İlkokul gününü göremeyeceğim ama onları öpüp gideceğim. Neyse gideyim artık. Sabah olmuş ya. Ay bugün çocuklarımın ilk okul günleri. Ay çok heyecanlı. Neyse üstümü giyineyim. Oh tamamdır. Şimdi çocukları uyandırmaya gideyim. Çocuklar, Mert, Defne, hadi uyanın. Aa, anne günaydın. Günaydın anne. Günaydın benim güzel kızı çocuklarım. Kızım diyordum yanlışlıkla. Hadi giyinin bakalım, bugün sizin ilkokul gününüz. Aa evet. Evet unuttum. Hadi giyinin bakalım. Tamam. Tamam. Biz hazırız. Ne kadar güzel olmuşsunuz. Evet, hadi bakalım gidelim mi? Evet. Gelin bakalım. Gelin bakalım. Aa, şu dolabınızı kapatmışsınız bakın. Gidelim. Gelin bakalım. Gelin. Gidiyoruz. Görüşürüz. Görüşürüz. Arkadaşlar bu arada kedimizle köpeğimizin adını siz karar vermenizi istiyorum. Sizce adları ne olsun? Her neyse videoya geçelim. Gelin. Hadi bakalım çıkıyoruz. Oho, ilk defa okula geldik. Hadi gel sınıfımıza gidelim. Tamam gidiyoruz. Aa, siz bizim öğretmenimiz misiniz? Adlarınız neydi? Benimki Mert. Benimki de Defne. Siz kardeş misiniz? Evet. Hadi bakalım sınıfa.
Merhabalar. Merhaba, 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 merhaba. Günaydın çocuklar. Günaydın. Evet. Bugün sınıfınızda ilk gününüz olduğu için ders işlemeyeceğiz. Yes. Evet. Bu ders birbirinizi bize kendinizi tanıtacaksınız. Hadi o zaman. Sen çık bakalım. Anlat kendini. Adım Murat. En sevdiğim renk yeşil. Ve bu sınıfa düştüğüm için çok şanslı bir öğrenciyim. Evet, alkışlayın bakın Murat arkadaşınızı böyle anlatacaksınız. Alkış. Evet, yerine geçebilirsin Muratçım. Sıradaki sıra onlara gelmiştir. Sıra sana geldi. Çıkıyorum öğretmenim. Adım Defne. 6 yaşındayım. <laughs> Şşt, sessizlik. Karadenizliyim. En sevdiğim renk pembe. Sen gibi mi? <laughs> Şşt, dalga yok. Tamam, alkışlayın arkadaşınızı. Herkes alkışlasın. Kızarım yoksa. Evet, yerine geçebilirsin.
Adım Mert. Kardeşim olduğu için ben de 6 yaşındayım. En sevdiğim renk yeşil. Ama koyu. Evet, alkış. Sıradaki. Evet, alkışlayın arkadaşınızla. Tamam. Teneffüse çıkabilirsiniz. Evet çocuklar, herkes aldı. Siz neden çıkmadınız? İstemiyoruz. Yanıma gelir misiniz? Siz hiç kimseyle dalga geçmediniz ama sizinle dalga geçenler çok var. İşte siz iyi kalplisiniz. Üzülmenize hiç gerek yok. Onların belki kalpleri kırıldığından öyle yapıyorlardır. Başka ne diyebilirim ki? Hadi gidin siz de onlarla oynayın. Hayır öğretmenim, onlar bizimle çok dalga geçtiler. Onlarla arkadaş olmak istemiyoruz. Ama bu sizin kararınız. Tamam çocuklar. Ben öğretmenler odasına çıkıyorum. Sınıfa biri girer. Aa, siz neden dışarıda değilsiniz? Çünkü herkes bizimle alay etti. Ben etmedim. Bazıları benim tanıdığım insanlardır. Alaycılar. Ama ben sizinle arkadaş olmak çok isterim. Gerçekten mi? Gerçekten. Ah. Hadi gelin. Aa, ama zil çaldı. Ben söylerim, benim yerime başkası oturur. Ben tek oturacağım sizin yanınızda olmak için.